Merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün kardeşimle birlikte tenis oynayacağız.
Tenis mi raket?
Tenis oynayacağız.
Tamam.
Bunların adı raket. Oynadığımız tenis.
Bir de bunların adı ne yoruma yazın ya. Bu
Ben biliyorum oğlum, tenis, tenis.
Abi hayır ya. Belki bu rakettir. Hangisi? Böyle masada oynanılan mı tenis? Masada oynanılan mı raket? Hangisi ya?
Nehir bak, bunun adı, bak hatta buna insanlar tenis raketi der.
Tamam.
Bu raket, bununla bu birleşirse tenis oluyor.
Tamam.
Hatta masa tenisi var.
Aa!
Yani şu anda biz,
Aa hani biz tatile gidince oynamıştık.
evet, annemler ikide bir de topu düşürüyordu, biz de tutmaya çalışıyorduk havuzun içinde.
Orada bir tane masa var.
Dalga havuzunda. Ama dalga yoktu biz.
He.
Açmamışlardı. Ben okulda bunlardan çok yapardım ama şu anda unuttum herhalde.
Okulda bile artık çok yaptırmıyorlar.
Neye çekil?
Abi öyle yapma ya.
Kameraya bakarak attım.
Biraz böyle yavaş yat. Bak aynen böyle.
Mesela böyle mi?
Ay. <laughs> Bak işte böyle. Yeni başlayanlar için iki elle tut.
Ne o zaman bak, onu sen bana at bir.
Yeni yeni başlayanlar şöyle iki elle tutsun. Daha kolay.
Hayır öyle daha kötü. Sakın yapmayın, yapmayın. Hayır at, at bana.
Ya. Sen bir el. İstiyorsan ben bunu alayım. Eskiden
Evet, raket değişimi. Ben kırmızıydım ama artık siyah oldum.
evet.
İnşallah siyah daha iyidir.
Yok yok lacivert. Sa- sanki lacivert biraz daha küçük. Ne bileyim, bu bana biraz küçük geldi de. Ay. Neyse arkadaşlar, ben şimdi de şöyle yavaş çalışayım.
Ne şuna bak.
Aa, böyle de yapmayı deneyelim mi?
Yere.
Yere koydum. Böyle bam diye şey yaptım.
Arkadaşlar şimdi çekilin, kameraya atacağım. Kameraya, kameraya. Geliyor, hazır mısınız? Size. Vurun arkadaşlar. Bakalım. Bunu da deniyoruz. Tutun. Tutun. Tutun lütfen. Aferin size.
Çıkarttım.
Çok teşekkür ederim. İyi iş çıkardınız.
Çıkartacağım.
Benden bile daha iyi oynadınız.
Sizce ilk önce hangisiyle deneyeyim?
Allah aşkına iki sektir adam iyi bilir ya.
Tek top, tek top mu deneyeyim yoksa böyle mi deneyeyim?
İyi bilir.
İlk önce böyle deneyeyim.
Bunu çok çıkarın böyle. Böyle bunu böyle çıkarın. Salçayı yapın. Oturun.
Ya, ya odamın da, duvarlarına zarar geliyor.
Oturun. Hayır gelmiyor.
Aa, <laughs> az kala kafama değiyordu.
Acımıyor.
Az kala kafamdaydı.
Arkadaşlar makarna yapıyorum. Bakın yemek ister misiniz?
Bakın ben şöyle
Makarna.
ben şöyle eğildim. Abim benim kafamın ucundan geçirdi ya.
Makarna geliyor. Cano.
En iyi atış bence benimkiler çünkü çok yavaş.
Hayır, ben arkadaşların kafasına atacağım. Atamadım. Bu sefer geldim geldim. Bana ne bana ne. Oh.
Biraz
Camı patlatıyorduk.
camı patlattık.
Daha patlatmadık ama patlayacak. Hadi.
Camı şu top falan kırarsa, dışarı çıkarsa biz bittik.
Arkadaşlar şimdi
Zaten bu ev bizim değil. Kaç gündür yaşıyoruz.
şimdi videonun videonun sonunda sonunda söylediğim lafı heceleyin. Tamam mı? Siz de benimle söyleyin. Hazır mısınız? Videoyu bitiriyorum. Köfte! Bay bay.